Ünlü rap şarkıcıları çatıştı. Bir ölü, üç yaralı. İki saat önce Kosova'nın ünlü iki rap şarkıcısı Noizy ve Skivi arasında başlayan sözlü atışma sonrası çıkan kavga çatışmaya dönüştü. Çatışmada bir kişi öldü, üç kişi yaralandı. Kosova'nın başkenti Priştine'de bulunan bir otelin kafesinde iki ünlü rapçi Noizy ve Skivi ile arkadaşlarının da dahil olduğu silahlı kavgada bir kişi öldü, üç kişi yaralandı. Sözlü tartışma başladı. Başkent Priştine'nin kent merkezinde bulunan bir otelin kafesinde Kosova'nın ünlü iki rap şarkıcısı Noizy ve Skivi arasında başlayan sözlü atışma daha sonra kavgaya dönüştü. Olayın büyümesiyle iki grup arasında silahlı çatışma başladı. Kafede karşılaştılar. Görgü tanıkları, Noizy olarak bilinen rap şarkıcısının otelin kafesinde oturduğunu, daha sonra aynı kafeye Skivi olarak bilinen diğer rap şarkıcısının geldiğini aktardı. Silahlar konuştu. İkili arasında başlayan sözlü atışmaların ardından küfürler havada uçuşmaya başladı. Görgü tanıkları, Skivi'nin telefonla bir grup arkadaşını aradığını ve grubun kafeye gelmesiyle tartışmanın silahlı çatışmaya dönüştüğünü belirttiler. Bir kişi yaşamını yitirdi. Olay yerine çok sayıda polis ve ambulans sevk edilmesinin ardından, olaya müdahale eden polis ekipleri üç kişiyi gözaltına aldı. Çatışmada Skivi olarak bilinen şarkıcının arkadaşı hayatını kaybederken, yaralanan diğer şarkıcı Noizy ve iki arkadaşı Priştine Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Hayranlar çatıştı. Şarkıcıların otel önünde toplanan hayranları arasındaki gerginliği ise, polis havaya ateş açarak engelledi. Bu arbede sırasında dokuz kişi gözaltına alındı.